Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok güzel bir modelin yapılışını anlatacağım arkadaşlar. Bugünkü yazmam sade renk bir yazma arkadaşlar. Lacivert bir yazmam var. Üzerine de su rengi boncuklarımı kullandım arkadaşlar. Modelimiz böyle arkadaşlar. Çok güzel bir model. Yapılışı da bir o kadar kolay arkadaşlar. Modelimizi hemen gösterelim. Evet, hemen modelimizin yapılışına geçelim inşallah. Evet arkadaşlar, öncelikle alt kısmını yaptım ben. Bir de onun uzamaması için aradaki zülafalarımızı yapıyoruz. 2 tane yaptım. Toplamda 11 tane zülafa yapacağım arkadaşlar. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 tane zülafamızı yaptım arkadaşlar. 2 tane arada bırakıp üçüncüsüne atıyorum. Ve burada bir tane boş atıyorum arkadaşlar, zülafa yapmadan. Ve burada bir tane pırpırımızı biraz büyük yapıyoruz. Ve tepesine çıkıyoruz. Ve burada bir tane boncuğumuzu alıyoruz. Tekrar yuvasına atıyorum. Evet, böyle arkadaşlar. Tekrar arada bir tane zülafamızı yapıyoruz. Ve aynısından tekrar bir tane daha yapıyorum. Toplamda 4 tane yapacağım. Tekrar burada bir tane boncuğumuzu alıyoruz. Tekrar arada boş bir zülafamızı yapıyoruz. Tekrar bir boncuk aldık.
Evet, toplamda 4 tanesini yaptık arkadaşlar. Hemen aradaki zülafalarımızı 4 tane yapıyoruz. Evet, ara zülafalarını 4 tane yaptım. Tekrar geri dönüyoruz ve boncukları alta geçmesin arkadaşlar böyle. Üstteki iplerimi de biraz bol bırakıyorum. Evet, tekrar arada 3 tane zülafa bırakıp dördüncüsüne atıyorum. Ve tekrar boş bir zülafa yapıyorum. Pırpır yapmadan ve içine 2 tane sinek kanadını yapıyorum. Tekrar aynısından yapıyorum. Evet, iki tane daha yaptım. Tekrar ikincisine geçiyorum. Arada bir tane zülafa yaparak tekrar burada aynı işlemi yapıyorum. İki tane sinek kanadını yapıyorum. Tekrar diğerine geçiyorum. Ve burada da aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Ve burada da iki tane yaptık. Tekrar diğerine geçiyoruz.
Tekrar diğerine geçiyoruz. Ve sonuncusunu da yaptık arkadaşlar. Tekrar aynı zülafanın içine geri dönüyoruz. Evet arkadaşlar. Tekrar ara zülafalarına iki tane yapıyorum. 1, 2, 2 tane ara zülafalarını yaptım ve tekrar yaptığım sinek kanatlarının üzerinden geçiyorum ve aradaki ipimizi de biraz bol bırakıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arada iki tane zülafa bırakıp üçüncüsüne atıyorum. Ve burada 3 tane boncuğumuzu alıyoruz. Tekrar geri dönüyoruz. Tekrar bol bıraktım iplerin arasına atıyorum. Gene 3 tane boncuğumuzu alıyoruz. Tekrar diğerine geçiyoruz.
Tekrardan 3 tane aldık. Tekrar 3 tane daha boncuğumuzu aldık. Tekrar 3 tane daha alıyoruz arkadaşlar. Ve son olarak 3 tane daha boncuğumuzu alıyoruz. Evet arkadaşlar, ben modelimizi bitirdim. Çok güzel bir model oldu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir model. Basit bir modeldir arkadaşlar. Kolayca ilerleyen bir modeldir. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Böyle tersten de göstereyim. Evet arkadaşlar, beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.